Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Creeper'la Minecraft oynuyoruz. Creeper nasılsın? Arkadaşlar Creeper daha konuşamıyor. Sadece tıslayabiliyor. Creeper zıplasana bir. Ama beni anlayabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen normal şeyimizi yapalım bir dakika. Creeper. Dur, birilerine saldırma. Creeper lan, dur lan. Neredesin? Creeper. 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 Neredesin? Arkadaşlar biz şöyle odun kıralım. Şurada bir tane inek varmış, onu öldürmem lazım. Eşyası. Hemen şuradan gidelim Creeper'ın yanına. Creeper beni görüyor musun? Beni görüyorsan iki kez tısla. Görüyorsun. Creeper. Aa, Creeper ne haber? Creeper sen suyun içi, sen yüzme biliyorsan iki kez tısla. Creeper sen balta kullanmayı biliyorsan iki kez tısla. Bir dakika arkadaşlar.
Tutma beni Kamil. İçimdekileri dökmem lazım. Hem annem önce bir konuş derdi.
Diyorsun. Ne oldu? Sinirlendin mi? Arkadaşlar Creeper sinirlenince böyle şey diyor. Falan diyor. Tavuk kaçtı.
Abi ne demişim biliyor musun?
Aa, arkadaşlar.
Taş balta istiyorum demiş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda Çağan olmayacak. Creeper olacak. Arkadaşlar Çağan olmayacak. Creeper var bu videoda. Çağan'ın bir işi çıktı. Onun yerine de Creeper oynuyor. Creeper. Gel buraya. Aa, Creeper crafting falan mı yaptın madene? Ya ben girmiştim bunu önceki videoda.
Hayır ben ne demiş abi biliyor musun?
Arkadaşlar Çağan da Creeper'ın dediklerini çeviriyor bu arada yanımızda. Aa, öldüm ben. Sen sakın ölme. Bir dakika ışınlanmam lazım.
Ben
Niye ışınlan kralı? Ha, geldim. Creeper buraya bak. Gündüz yapalım, gündüz yapalım diyorsan 3 kez tısla. Oo Creeper. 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 Creeper dur, seni çağıracağım ama bir şey yapma. Pis Creeper. Hadi be. Bu ne? Arkadaşlar burada bizim bir tane fırınımız vardı, bu fırında. Bu tahta kazma. Bizim taş kazmamız var mı? Bizim taş kazmamız yok. Ama ben bunları fidanla ısıtabilirim. Ha, video çekiyorum. Arkadaşlar hemen şöyle odun atalım buraya. Çağan, Creeper'ın dediğini çevirir misin? Ne diyor bana? Çağan da yanımızda. Ha?
ne diyor biliyor musun?
Ne diyor? Çağan Creeper canlayabiliyorsun.
Diyor ki ben bir şey buldum diyor.
Ha? Ne bulmuş? Götürsün beni.
Ne?
Ha, Creeper'ı ben takip ediyorum. Can tamam, sen şimdi ne sesi duymuş?
Sesi duymuş. Deniz zombisi sesi duymuş.
Tamam hadi.
Ama bulamıyor.
Tamam hadi.
Bulamıyor.
Tamam hadi Çağan, sen git, Creeper gelsin.
Tamam geldi. Ben onun yanındayım.
Tamam.
Abi Creeper yanında.
Creeper, Creeper. Hey Creeper. Creeper buraya bak. Sen pis Creeper'ı seviyorsan iki kez zıpla.
Pis Creeper. Hadi be. Sen pis Creeper'sın bundan sonra.
Hayır. Ya ne yaptın?
Creeper sinirlendi mi?
Evet, sinirlenmiş.
Creeper'ı taklit ettim.
Arkadaşlar daha çok güzel Creeper'ın şeyi varmış.
Neyi?
Zombi karakteri.
Arkadaşı mı?
İşte zombi karakteri varmış.
Ha, arkadaşı varmış.
İşte o artık kaybolmuş.
Ha. He. Creeper, bende yemek var, istersen söyle.
Sen de Japon değildin değil mi?
Çok envanter düzeni yapalım. Bende kaç tane yün var bir bakayım, yatak yapabiliyor mu? Bize iki tane yatak lazım ama bir tane yatak yaptım ben.
Abi, Creeper şey diyor.
Efendim? Ne diyor?
Deniz zombisi bulmuş. Deniz zombi. Onu öldürecek.
Kaç yünümüz eksik? İki tane yünümüz eksik. Creeper, bize bir sürü yün lazım.
Bilmiyorum.
Diyor.
Creeper diyor ki
He.
bize yün lazımmış.
Gül mü?
Evet, yün.
Ne yapacakmış gülle?
Yünle ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacakmışız?
Tabii ki de şey yapacağız.
Şey yapacak. Tamam, Creeper ne yapacağız gülü diyor.
Ne diyor biliyor musun? Yatak.
Gülle yatak yapılmıyor. Yünle yapılıyor.
Yün de yapılıyor bir de tahtayla.
Evet. Çıkalım arkadaşlar şuna.
Bu alanda burada top oynamıyor.
Daha önce sahanın tam ortasında böyle bir taş gördün mü?
Yemek istiyormuş.
Tamam gelsin ben atayım ona.
Toprağa bunun gibi kusursuz bir çember de sen çiz bakalım.
Koordinat. Koordinat. Ay ben yatak yapabiliyorum. Yaptım bir tane.
Çiz hadi.
Creeper yapabiliyor muymuş?
Yaptım ama bir tane. Bir tane yapabiliyorum.
Creeper bir tane mi yapabiliyor mu?
Bir tane daha. Bir tane daha yapabiliyorum.
Çağan hadi sen şimdi git birazcık da Creeper oynasın.
Tamam da ya.
Gördüğün gibi bu kadar da sıradan bir çember değil.
Arkadaşlar Çağan şimdi gitti Creeper oynuyor.
Dediği ortada.
Creeper ses ver.
Ne bu çember desen?
Kime sinirlendin sen?
Vurmaya başladı. Yani ne olduğunu biliyor musunuz?
Anladım.
Henüz değil ama
Su zombisine.
Al işte. Yine başlıyoruz.
Creeper gel sana yemek atmama gerek yok şimdi değil mi?
Belli ki akla yatan bir fikir. Neydi peki? Ben taşın düşünüyorum.
Yemek ister misin?
Değil ha.
Yemek istiyorsan iki kez zıpla.
Bence polisin çözmeye çalıştığı bir olayda bu taşın önemli bir rolü var.
Tamam.
Bu çemberi
Arkadaşlar bu arada arkada da çizgi film açık Creeper izliyordu.
Mantıklı. Televizyon
Ben birazcık taş toplayacağım Creeper. Sen de bir şeyler ister misin?
Kamil abi gazetelere bir baksak mı?
Eşya istiyorsan 5 kez tısla.
Baksan okurum. Ver bakayım şunu. Meteor yağmuru. Meteor yağmuru diyor.
Aa, Creeper, eğer ki eşya istiyorsan bana 2 kez vur.
Sen göktaşı demiş. Anlatsana. Bence
Tamam. Ben taş kazıp yapacağım.
Bu taş kocaman bir göktaşının sana son parçası. O zamanda da kanadını birleşti Kamil. Kaç kere anlatacağım? Göktaşları atmosfere olarak ama sürtünmenin etkisiyle yanarak parçalanırlar.
Creeper ne demeye çalışıyorsun anlamıyorum.
Diyor ki abi.
Ha, Çağan geldi.
Diyor ki meşale yapabiliyor.
Evet. Yapsın. Tamam hadi.
Yapıyor, yaptı.
Tamam hadi Çağan sen git şimdi Creeper vursun.
Ben yanında duruyorum onu.
Hı hı.
Dediklerini anlıyorum.
Polis
Creeper eğer yağmurdan korkuyorsan 2 kez tısla.
toz duman kaplardı.
Creeper eğer ki patlamak istiyorsan ilk 3 kez tısla. Patlamak mı istiyorsun? Patlama sakın. Patlarsan ölürsün. Yok, işim yok.
Ben de görüyorum. Ama o taşın altında ne var biliyor musunuz? Ne var?
Creeper sana bir şey yapıyorum. Creeper neredesin?
Hatta artık bir yuva değil, dev bir
Creeper neredesin?
O yuvanın içini kapatmak için kurulmuş.
Neredesin? Yanıma gel.
Ebe oyunu ya. Onlara yardım
Creeper senin kılıcın var mı?
Zavallı karıncalar.
Kılıcın yoksa 2 kez tısla.
Evet doğrusu Hayri'nin bile hayal
Al o zaman artık senin bir kılıcın var. Lan yanlış attım.
konuştum.
Ha attım.
Yapıyorum yani.
Geldi mi?
Patates falan.
Geldiyse 2 kez tısla.
Sen ne yapıyorsun? Aynen.
Ne? Geldiyse 2 kez tısla dedim. Aa, bu ne? Balık.
Ne paylaştın?
Creeper senin yatağın var mıydı? 2 kez tısla yatağın varsa. Tamam o zaman gel uyuyalım. Bir dakika Creeper sen nasıl uyuyorsun? Bakacağım bir yatıyor. Arkadaşlar bakın Creeper şöyle uyuyor. Hadi.
Yemediniz mi şeyde yurtta yemek?
Creeper'la kardeş kardeş yatıyoruz. Creeper böyle yatıyor. Arkadaşlar bu videoda videonun sonuna gelelim. Bir dakika. Creeper yanımda dur bekle.
Sanki yok ya. Deve döner karşı tarafa bile çıkmadan magmayla dolar.
Nerede?
Oyunda ben mi düşüneyim yani? Hayri az daha inanacak.
Hayır. Bu değil.
İnanın ben de bir an korktum. Nereden geliyor aklına böyle şeyler? Of yeter.
Ha Creeper yanıma gel hemen.
Yeter de
Creeper hadi sene yanıma gel. Yanıma gel. Hızlı ol.
Abi inek kesiyor.
Hemen yanıma gelsin. Video kapanışı yapacağız.
Mert'in polisiye malumatını da.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz dışında mı diyor?
Işınla, ışınla. Işınla onu.
Tamam.
Onu ışınla. Aa, gördü Gördü galiba.
Gördü mü?
Görmedi ama sapta toplayacak.
Tamam, ben onu ışınlayayım.
Bir dakika daha değil.
Ya ışınladım bile. Creeper gel bakayım yanıma. Creeper bir sonraki videoya da gelmek istiyor musun? Gelmek istiyorsan iki kez tıkla. Creeper arkadaşlara diyeceğim bir şey var mı?
Peki ya taş?
Oğlum 90.
Abi varmış.
Tamam.
Dikkat et. Deniz falan yok.
Bir dakika arkadaşlar. Sen ne diyor?
Diyor ki videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Beğenmezseler patlatır mıymış onları?
Evet. Beni
Olamaz Creeper.
kıracaklar.
Olamaz galiba Creeper patlıyor. Vay.